Canım hoş geldin. Oyuncu olmak istiyor musun? Ayağa kalk bakayım. Kendi etrafında dön. Şimdi bizim bir projemiz var Muzaffer. Büyük ihtimalle izlenme rekorları kıracak. Başrol olarak şimdi seni düşündüm. Şimdi Muzaffer, her işin bir prosedürü var biliyorsun. Teklifler biraz garip kaçabiliyor bazı insanlar. Bazı insanlar daha ben teklif etmeden kabul ediyorlar. Bazıları teklifi duyunca kaçıp gidiyorlar. Bazıları teklifi duyuyorlar, en azından birkaç gün bana müsaade eder misin diyorlar. Yönetmen yatağından geçmeden olmaz bu işler.
Ben bu yolda her şeye hazırım.
Hazır mısın? Gel içeri. Ortam burası. Yabancılık çekme. Eğer bu filmde oynamak istiyorsan yönetmen yatağından geçmek zorundasın.
Olmadıysa bir daha deneyebilirim.
Süper. on üç yıldır yönetmenlik yapıyorum. Gerçekten şu yatağı şu şekilde geçen ender iki üç kişi olmuş. Bu iş senin. Gel. Gel. Mola verelim gel.
Teşekkür ederim hocam.